Merhaba. Yazın oynamak için oyun mu arıyorsunuz? Ha, lanet olsun, doğru yere geldiniz. Yaz için en iyi 5 oyun. Oyunlarımız gelsin bakalım. Heh, lanet olsun, müzik kafa yaptı. 5 numara Sleeping Dogs. Eğer dövüş oyunlarını seviyorsanız bu oyun tam size göre. Çünkü oyunda her insanı farklı şekilde dövebiliyorsunuz. Oyunu eğlenceli kılan en güzel özelliği de araba hırsızlığından tutun da sokak kavgalarına, hatta karaoke'ye kadar bir dolu etkinliği var. Bu oyunla yaz boyu eğleneceksiniz. 4 numara Just Cause 3. Kocaman bir harita, silahlar ve araçlarla yapabileceklerinin bir sınırı yok. Just Cause 3 sanki bir aksiyon filminden fırlamış gibi. Eğer Just Cause 3'ü hikayesi yüzünden alırsanız sizi kesinlikle hayal kırıklığına uğratır. Çünkü oyunda kendinizi hikayeye değil de tankları patlatmaya, ülkede kaos yaratmaya, federallerle mücadele etmeye vereceksiniz. Yaz için kesinlikle ideal bir oyun. 3 numara Mafia 3. New Bordeaux'da geçen hikayesi, hepsi ayrı ayrı değerli klasik müzikleri, dev gibi bir haritası ve 80'i geçmeyen antik arabalarıyla oyun bizi günümüz dünyasından alıp 1968 yılında bir olayın içine sürüklüyor. Mafya olma yolunda ilerlediğimiz bu oyunda yaz için iyi bir tercih. 2 numara Far Cry Primal. Milattan önce 10.000'li yıllarda geçen Far Cry Primal, o dönemin bütün şartlarını iliklerimize kadar hissettiriyor. Hikayeden sıkılırsanız avcılık, hayvan eğitme, düşman kabileleriyle savaşma, ıssız ormanların tadını çıkarma, karanlık mağaraları araştırma gibi onlarca şey yapabilirsiniz. Siz bu videoyu izlerken ben bu oyunu oynuyor olacağım. Size de kesinlikle öneriyorum.
Ve işte 1 numara, The Witcher Wild Hunt. Bütün ek paketleriyle beraber 250 saat süren hikayesini iki kere bitirdiğim halde acaba bir kere daha mı bitirsem dediğim oyun. Oyunda yapabileceklerinizin bir sınırı yok. Sadece hikayesi bile o kadar eğlenceli ki sabah başına oturup akşam kalktığım bile olmuştu. Uçsuz bucaksız, sırlarla dolu, her yerinde ayrı bir macera olan haritası, bitmek bilmeyen görevleri, hayal bile edemeyeceğiniz değişik tiplerde karakter ve yaratıkları, olağanüstü eğlenceli aksiyon ve dövüş mekanikleriyle GTA'ya kafa tutan bir yapım. Eğer oynamadıysanız bu yaz kesinlikle Blood and Wine ve Hearts of Stone ek paketleriyle beraber fiyatına dahi bakmadan alın oynayın. Zaten fiyatı da bir hayli uygun. İyi oyunlar dilerim.